Maestro. Profesyonel oyuncularla oynayın dediniz. Ben de profesyonel oyuncularla girdim. Gerçekten bayağı profesyoneller. Açtım.
Agius ölmüş. Agius ölmüş. Lan Agius kim öldürdü?
Sonra elektriğe doğru giderken gördüm.
Giderken nerede gördün? Adana, Urfa, Hatay.
Hayır, tam kafeteryada, kafeterya.
Tam yer söyle bize. Tam kafeteryada. Abi Ben elektriği açıyordum.
Evet.
Konuşan açık yeşil. Elektriği açmaya gittim.
Hı hı. Nereden gittin?
Admin'den. Sizi de gördüm. İkiniz de girdiniz. Admin şeyde kablo görevini yaptım, sonra gittim.
Oğlum nasıl gördün? Ben seni görmedim.
Kanka elektrik gitti. Hayır, ben zaten sizi konuşmanızdan anladım. İki kişi gitti. Kart görevini yapmaya admin'e.
Hı.
Siz de konuşuyordunuz vızır vızır orada. Aa Melisa filan bir şeyler dedi işte, o elektrik gitti filan. Ben de kabloyu yaptım. Elektrikten elektriği açmaya gittim kanka, açık yeşil diye.
Süper.
Kahverengiyle ben kırmızı O2'deyiz şu an.
Tamam.
Tamamen yan yanayız.
Tamam, güzel.
Navigasyondaydım.
Ama ben
Abi diğerleri yerini söylesin ya.
Ben
Aga, Ben admindeyim.
Beyaz nerede? Mor nerede?
Navigasyondaydım.
Ben mavi.
Beyaz navigasyonda.
<laughs> Admindeyim.
Sen kimsin?
Sarı nerede?
O kız sesi kim abi? Hangi renk?
Never mind, never mind.
Sarıyım ben artık maalesef.
Sarı. Tamam.
Maalesef.
Vermeyeceğim.
Sarı, mavi, açık yeşil.
Pembeyle bir el girene kadar vermeyeceğim.
Pembeyle hayatta.
O2'de olan kimdi?
Maviyi de unut. Ne?
O2'de olan kimdi O2'de? Daha demin iki kişi O2'deyiz demişti.
Kahverengiyle
Kahverengiyle kırmızı.
Abi sen elektrikte buldun.
Tamamen
Şeyde, Kafeteryada buldun.
Kahverengiyle kırmızı.
Kraken.
Öldürüp oraya geçmiş olamazlar mı?
Olabilir bu arada, evet. Biri bana bir şey mi diyor?
Ben şeydeyim, Lower Engine'deyim dedim ya.
Ben Medbay'de kendim taratıyordum.
<laughs> Kendimi bak, televizyonlu mu daha demin? Ne oldu televizyona?
<laughs> Daha demin televizyonda görev yapıyordu.
Ne yapayım aga?
Şimdi kendini taratıyorsun. Bak şüphelendim senden.
Why me?
Mor şüphelendim.
Why me? Neden ben?
Çünkü sensin.
İstediğin kadar şüphelen, ben değilim.
Neden ben? Aa!
Ya aga bu erkek bu arada, manyak mısın?
Beyler oyunu oynayalım, sessiz.
Aa bak.
Kanka ananı avradın, adam ölmüş. Kanka oyun içinde info vermeden konuşuyoruz. Adam ölmüş. <gasps> Melis ölmüş.
Oğlum kendin basıyorsun, nasıl şaşırıyorsun zaten?
Allah moru kesmişler, moru.
Hayır, Melisa'nın rengini bilmiyordum ya, mavi olduğunu şimdi hatırladım.
Doğru.
Abo. Double atılmış.
Eyvah.
Double atılmış. Double atılmış. Eyvah.
Eyvah.
Eyvah katil şahit.
Kanka nerede buldun?
Nerede buldun biliyor musun?
Ben görmüş bulundum.
Nerede neyi görmüş bulundun?
Lan bilmiyorum, soruyorum işte o yüzden.
Ya kim konuşuyor? Ben birine cevap veriyorum, öteki laf ediyor.
Açık yeşil.
Yerleri alalım.
Açık yeşil kanka, ben şu an kahverengiyle konuşuyorum herhalde. Ya öyle düşünüyorum.
Yerleri alalım. Evet. Evet kahverengiyle. Yerleri alalım.
Aga ben nerede bulduğumu söylemeyeyim. Siz bir yerlerinizi söyleyin.
Söyleme.
Civciv neredesin?
Söyle.
Elektrikteyim ben. Hatta Açık yeşille beraber adminden çıktık.
nereden geldin?
Açık yeşil yukarı gitti. Ben de aşağıya gittim.
Açık yeşil yukarı mı gitti? Oh shit.
Nasıl ya?
Hacı Komünist neredesin? Hacı Komünist.
Kız ben seni hiçbir yerde görmedim.
Gördün, nasıl görmedin oğlum?
Bir dakika ama tartışmayın. Tartışmak için daha zaman var. Lütfen lütfen.
Dur tamam.
Adam odadan çıktı. Odadan çıktı peki. Masterio Fu neredesin?
Kanka Hacı Şimdi
Odadan geri geldi. Tamam neredesin boş gezegen?
Geri mi geldi? Hacı.
Geri geldi. Söyle bakayım neredesin?
Heh söyle.
Komünist.
Kanka ben söyleyeyim. Elektriği açtık ya, açık yeşilim ben. Elektriği açtık ya. Herkes elektrikte bir tane görev yaptı. Sizin görevleriniz iki taneymiş herhalde. Ben bir tane görevimi yaptım, çıktım. O kırmızı da çıktı. Kırmızı security tarafına gitti yani. Öbür tarafa. Ben de admin tarafına gittim. Orada bir dağıldık yani kırmızıyla. Kırmızı.
Evet hatta diyorum
Benim dediğimi duydunuz mu?
Ne dedin?
Reaktöre gittim elektrik bittikten sonra.
Hı hı.
Reaktörden geri döndüm.
Evet.
Elektriğin önünden geçtim. Storage'e doğru gidiyordum. Elektriğe birinin girdiğini gördüm. Sonra onun yanına geri dönüyorken kapı kapandı.
Ben girdim civciv. Ben
ya
şu an elektriğin önündeyim.
Elektriğe.
Tamam elektriğin önündeyim yani. Kapı kapandığını görünce geri döndüm.
Herkes öldürür sevdiğini olmuş. <laughs>
Ben girdim aynen. Kapı kapandı bu arada. Ben girdikten hemen sonra ben de fark ettim.
Arkadaşlar Emirhan neredesin?
Kafeteryada kablo bağlama görevini yapıyordum. Hatta yaptım. Aşağı inerken report geldi.
Furkan neredesin?
Ölü.
Şu anda elektrik şeyindeyim.
Aga şu an yakın olan adamları söylüyorum. Kapalı yeşil ve mavi yakın. Mavi diyorum. Şey beyaz yakın. Ben rapor ettim zaten.
Kanka beyaz en son neredeymiş ya? En son görev ne yapmış o?
Aynen beyaz nerede şu an?
En son kafeteryada kablo bağlama görevini yaptım. Hatta yeşille bir arkadaş daha vardı admindeyken. Adminde ben download görevini yaptım. Daha sonrasında yukarı çıktım. Kablo bağlama görevini yaptım. Aşağı inerken de report geldi.
Abi sen Adminde download görevi falan yapmadın abi sen.
Ölüyü nerede buldunuz?
Adminde kartın önündeydin.
Abi, tamam adminde kart işte. Kartı yaptım.
Bu arada adminde download'ını yapıp adminde mi yükledin dosyaları?
Yok kanka kart görevi vardı.
Bir dakika Masterio dur.
Kart görevi yaptım.
Durdum.
Evet.
Bir dakika tane tane konuşursam ben de laf ağzıma tak.
Tamam.
Kart görevini yaptım. Yanlış söylemiş olabilirim. Kart görevini yaptım. Daha sonra bu arada yeşil de tekti odada. Bir daha gelmeden önce tekti öldürmek istesem çok rahat öldürürdüm.
Sen sadece info verir misin?
Ben tutardım. Efendim?
Sadece info verir misin? Görev infosunu.
Görev infom kafeteryada kablo bağlama görevini bitirdim. Aşağı doğru iniyordum admin'e doğru.
Konuşan kişi kim?
Ölüyü nerede buldunuz?
Emirhan konuşuyor. Ölüyü nerede buldum? Weapons'ta buldum.
Weapons'la uzaktan yakından alakam yok.
Ya bak açık yeşil yukarı gidiyordu.
Storage'da da mı kill var?
Kanka, kanka.
Dinle beni Kraken.
Kraken dinle beni.
Eyvah yanlış.
Beni de dinle. Civcivi de dinle abi.
Eyvah. Tuşa bas.
Ya iki tane dead body var kanka.
Ver.
İki tane ondan da.
Emirhan'a ver abi, ver. Net. Net yani.
Bir dakika.
Skip at.
Bu net diyen kim?
Açık yeşil.
Vermedim ben, vermeyin.
Ver abi, ver ver.
Bug'a giriyor o da bu arada. O da bug'lı.
Tuşa bas. Tuşa basacağım.
Bastırırsa basarsın.
Net diyeni suspect alırsanız sevinirim.
Suspect on foot.
Tuşa basma oğlum. Tuşa basarsan ne konuşacağız daha? Kim astırmaya çalışıyorsun sen?
Yok yok yok. Ben yakaladım yakaladım yakaladım.
Furkan'ı mı Emirhan'ı mı? Anlamıyorum ben sesleri. Okey.
Kanka bak iki beden vardı haberin olsun bu arada söyleyeyim de onunla ilgiliyse.
Şu görevlerimizi de yapalım hemen.
Tamam. Ya amına.
Ya abi hadi ya.
Abi alttakine gitseniz.
Bastım ben.
Civciv alttakine niye elini koymuyorsun civciv?
Bastım saçmalama bastım. Ekrana çık. Hayvan gibi basıyorum elimle. Üstteki basmıyor.
Yukarıda yapıyordum. Olmadı. Aşağı indim. Oldu. Anlamadım.
Ben de üstte basıyorum.
Evet evet evet.
Kanka.
Burada biri yalan söylüyor bu arada.
Kanka.
Altta pardon.
Tamam sen kime buldun?
Burada yalan söyleyen birisi var. O da Kraken.
Kime buldun sen?
Ya kanka iki beden var ben Nevermind'ı buldum.
Kanka. Sen storage girişindeydin.
Ya ben niye bu soruyu soramıyorum? Aa,
Lan ben storage
Tamam bir dakika.
Kraken.
girişinde değildim. <laughs>
Sen oradaydın Kraken.
Dinlesene bir beni. Bak bak dinle.
Ben orada değildim. Efendim söyle civciv.
Sen oradaydın.
Bak arkadaşlar.
Burkay ne diyorsun lan?
Oyundan çıktım. Heh, şimdi ben admindeyken biz tamam mı? Açık yeşille beraberdik. Açık yeşil kafeteryanın kapılarında oradaydı. Tamam, kapılar kapandı. Orada bekliyordu. Ben de aşağı indim o orada beklerken. O nereye gitti? Ben onu merak ediyorum. Weapons'a çok yakın bir yer. Yukarı çıktı. Nereye gitti? Bunu niye tartışmıyoruz hiç? Nereye gittin? Açık yeşil.
He
Abi
Nasıl söylüyor?
söyle.
oyundan mı düştün?
Söyle, seni hiç dinlemedim ben. Söyle bir daha söyle. Ben mi nereye gittim?
Adminden çıktıktan sonra kafeteryadan yukarı doğru gidiyordun. Bekliyordun orada. Nereye gittin? Ben elektriğe giderken.
He, kafeteryadaki görevimi yaptım. Bir tanesi Davlant, bir tanesi de çöp dökme. Ondan sonra da navigasyonun o elektrik bağlama görevini yaptım. Ondan sonra navigasyonda tam ok görevini yapacaktım.
Hı.
O ortaya ok getirme görevini. Sen veyahut da birisi bir şeye bastı işte.
Kraken rap'e bastı. O da yakın taraf. O yüzden sordum işte. Bak, açık yeşil o taraftaymış.
Tamam kahverengi sen ne diyorsun? Kamerayı izleyen sendin değil mi?
Kraken storage'ın orada bastı şey.
Ya kanka storage'ın orada basmadım. Med diyorum. Weapons'ta öldürülmüş tamam mı? Nevermind. Rapora <coughs> orada bastım. Lütfen bunu kafana sok. Yalan söylemiyorum.
Kraken sen neredeydin?
Ben seni kamerada gördüm.
Kamera.
Kanka benim nasıl kamera?
Admin'in orada mı gördün?
Aga bu adam şaka yapıyor olmalı.
Admin'in oradaydı.
Bir bağırma bir dakika.
Sen şaka yapıyorsun. Ama kanka 3 defa düzgünce söyledim.
Var.
Dedim ki orada değilim. Gerçek bir info değil bu.
Tamam yalan söylüyor olabilirsin. Adam kameradan bakıyor şu an.
Tamam. Tamam. Güzel yalan. Ben kendimi doğrulatmaya çalışacağım şimdi. Benim orada olmadığımı gören biri var mı? Cici ben orada mıydım sence?
Cici orada değildi.
Emirhan Emirhan sen elektriğin oradaydın diyorsun Emirhan.
Görmedim ben orada seni. Abi storage'de kill nasıl olsun?
Ben hayır.
Pardon ama storage'den biz geçtik.
Ben reaktörde
Ablacığım sen gittikten sonra
Storage'in...
Furkan'la beraber
geldi bastı zaten yukarıdan.
Bir dakika.
Furkan, ben, bir kişi daha vardı reaktörde. Ben el doğrulama görevini ikinci kişiyi bekliyordum. Sonra Furkan tamamladı sanırım.
Aha. La bir önceki oyun
Önceki oyun hatırlamıyorum.
Bir önceki elden bahsediyorum.
için bahsediyorsak size söylüyorum oğlum. Admin'de kartı ben okuttum. Ondan sonra Emirhan kafeteryaya doğru gitti. Sonra geri döndü abi. Ne kablo bağladı ne başka bir şey yaptı. O kadar sürede kablo bağlayamaz bir insan yani. Mümkün değil abi. Ya tamam da %100 de bir
Tamam Emir.
Emirhan'ı suçlayan kim?
info değil abi. Kesinlikle bir
Aynen.
Açık yeşil, açık yeşil.
vermeyeceğim ben.
Abi açık
Emirhan'a vermeyeceğim.
Açık yeşil Emirhan'ı mı suçluyor? İkisi de çok saf yani.
Ya
Üçünden biri alır kesin zaten bu kili.
%100 demiyor. %100 demiyor zaten.
%50 diyorum yani açıkçası. De Emirhan'a vermeyin abi şu anda. 6 kişi kalmayalım. Şimdi adama da günahını almayayım yani.
Aynen.
Aynen.
Yanlış atarsak GG oluruz.
suspect alın beni.
Yapmış.
Suspect.
Aynen.
Hemen şu gideyim görevlerimi yapayım. Çok görevim var abi ya.
Bu arada lütfen herkes görevini yapsın cidden. Ölüler görevlerini yapsın.
Az kalmış diyeceğim de yok.
Neden kanka? Bunu demek imposter olmak mı?
Yok da biraz şüpheli konuşuyorum, yapma.
Ha okey. Sen hep benden şüpheleniyorsun herhalde. Taktın kafayı bana.
Yok canım, estağfurullah. Adminin önünde gördüm.
Holy crap.
Yeter ya. As civcivi as.
Ne?
Ha, ölmedim mi? Güzel.
Yok.
Ben ölmedim ki.
At. As civcivi as.
Derken?
Kraken'le ben adminden çıkıyorduk. Civciv içerideydi. Maestro yukarı çıkıyordu.
Adminden mi çıkıyorduk? Manyak mısın oğlum?
Dur dur. Kraken.
Ben şu an reaktördeyim.
Ve de şu an Kraken elektriğe giriyor.
Tamam
Oha abi sen onu
Kanka evet.
bak oyunun başına atıyorum.
nereden gördün abi?
Bir
Reaktör
Bu nasıl bir
dakika.
geldi.
oyun ya?
Adminde Kraken, Maestro'fu, Civciv ben
Nasıl oynuyor adama bak.
Evet.
vardık.
Hı hı.
Kraken de ben aşağı, Maestro'fu yukarı çıktı. Civciv içeride kaldı.
Ben aşağı hayır. Ben aşağıya geldim. Aşağıdan geldim ben.
İçerideydin.
Evet, o yukarı çıktım, ben aşağıdan geldim.
İçerideydin. İçeride kaldı. Kraken söyle.
Ben aşağıdan geldim.
Neyi söyleyeyim kanka?
Elektriğe sen mi girdin yani? Beyaz girmedi mi?
Evet, ben girdim.
Arkadaşlar sas olan birini asın. Böyle olmaz.
Civcivi alsın. Civcive verin.
Hayır,
Kanka neden
Kapıda beyaz.
saçmalama abi, ben falan değilim.
civciv?
Furkan'a verin.
Ve hepimiz oradaydık. En son geldin. Orada kill var işte ya.
Hayır, bir dakika, yok.
Çıldırtma beni.
Civcive veriyorum ben.
Ben Furkan'a verdim ya.
Abi iki imposter da verdiyse.
Lan ben ne yaptım?
Furkan civcive ver. Furkan civcive ver.
Hayır.
Civcive.
Ya civcivi atmayın ya. Of ciddi olamazsınız ya.
Hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten.
<laughs> Civciv.
Tam oyun bitmediyse verebilirsin.
Press F. Press F for civciv.
Yazdığını şimdi okudum.
Oha abi, sinirlenmesi normal.
Okudum. Okudum bu arada onu. Hadi bakayım. Hadi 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 birbirinizi doğrulayın. Hadi arkadaşlar. Yine ben sonra kaldım. Doğrula.
Dinliyorum.
Kalfayla yan yanayım abi.
Yalanlarını dinliyorum. Bir dakika. Yalanlarını dinliyorum.
He, öyle mi?
Yalan mı? Neden direkt hedef aldın ona?
He, tamam.
Çünkü gözümün önünde kesti.
Gözümün önünde öldürdüğü için.
Ya yine mi? Yine mi aynı olay?
Ağlama.
Arkadaşlar yine admin'e bakıyor musunuz bu arada? Ben sizi yine keklemeye çalışayım.
Yok kardeşim, <laughs> adminde değiliz.
Ha, bu sefer admin'e bakmıyor musunuz? Okey o zaman. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Kill alıyorsunuz. Güzel, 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 güzel.
Dur dur.
Devam. Aynı böyle devam ya.
Weapons'ın Dur abi dur. Weapons'ın önündeyiz. Kalfayla beraberim tamam.
Evet.
Bunu çağırıyorum sürekli. Gel şöyle sağ sol yapıyorum. Gel görevimi yapacağım. Sen safe'sin.
Tamam.
Seninle beraber gidelim.
Hı hı.
Ondan sonra açık mavi geldi yanımıza.
Evet.
Ben tam gidiyorum böyle ilerledim sola doğru. Arkada bıraktım kahverengiyi. Böyle bir kan sıçradı sola doğru.
Evet.
Sonra geri döndüm. Açık yeşil. Böyle
Ölmüş.
Kraken dinlersen beni bak dinlersen.
kahverengiyi biçiyor.
Tabii.
Az önceki elden sas aldığın için benim üstüme oynamaya çalıştı ve beni tek tuttuğu için Hacı Komünist kesti adamı.
Tabii.
Sonra sası benim üstüme atmaya çalışıyor.
Eyvallah. Güzel hikaye.
Bu arada ben aldım ama siz bilirsiniz.
Bu da güzel hikaye.
Kim lan katil? Kim lan katil? Söyle Uzi. Vallahi ona oy vereceğim. Söyle.
Vallahi daha demin şu hikaye anlatma diyen kim?
Oğlum dur sen söyle bekle.
Hikaye anlatma diyen kim?
Furkan mı?
Hacı Komünist.
Sen Furkan kanka.
Tamam yanlış anlamışsın.
Furkan.
Yanlış anlamışsın kanka. Furkan mı? İyi Furkan'a verdim. Hadi senin için Furkan'a verdim.
Abi
Oğlum bana verdi yine ters köşe yap.
Eyvah.
Oha abi ya.
Eyvallah kardeşim.
Oha.
Kim kazandı?
Yani civcivin sinirlenmesi normal abi. Civciv normal.
Kimmiş? Furkan'mış değil mi?
Arkadaşlar orada
Furkan abi.
Neden normal?
diyorum ki bak belli bir şey.
Doğru kardeşim.
Neden normal?
Abi Kraken diyor ki civciv değil diyor bir de yani.
Herkesin kime verdiği çok belli tamam mı? Bak bak dinle. Bak dinle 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 beni. Bak bir de konuşayım. Furkan'a bak özelden dedim bak tamam mı? Bana verme asla dedim.
orada skip atsam sas yapacaktı o zaten.
Kendine ver. Ben 4 kişiyken kazanırım oyunu dedim. Ondan sonra ayrıca kimin verdiğini takip etti.
Siz özelden mi kullanıyorsunuz konuşmayı?
Skip atsa yaşayacağım anasını satayım bana veriyor bir de ya.
Abi skip atsam
Aynen öyle.
Evet
Kraken,
ikimiz de suspect
civciv
Ben bilerek
olacağız.
evet.
verdim.
Kraken mavi versene artık.
Bilerek Furkan'a verdim. Oylar dağılsın diye.
No, I don't.
Hay bak öldüm, ben olduğumu bile anlamadım.
Civciv tavuk olamadı.
<laughs>
Harbiden ya biraz kötü oldu.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.